Merhabalar Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün çok güzel bir kek tarifim var. İçine dilediğiniz şekilde damak zevkine göre hazırlayabileceğiniz bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabıma üç adet yumurtayı alıyorum. bir su bardağı toz şekerini de ilave ediyorum. Mikserle güzelce köpük olana dek çırpacağım arkadaşlar. Kekim kabarmıyor diyorsanız mutlaka bu hatayı yapıyorsunuzdur. Kekin e, öncesi bu şekilde olmalı. Yumurta ve şekerin bu hale gelmesi çok önemli. Eğer bu hale almıyorsa kekiniz kabarmaz istediğiniz gibi. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilavesi yaptım. Ardından bir su bardağı e, süt ilavesi yaptım. Şöyle karıştıracağım. Mikseri çalıştırmadan ununu ilave edeceğim arkadaşlar. Ununu her zaman söylediğim gibi kontrollü eklemekte fayda vardır. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekledim arkadaşlar. Unların savrulmaması açısından önce mikseri çalıştırmadan karıştırıyorum. Daha sonra mikserimi çalıştırarak hamurumu karıştıracağım. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Gördüğünüz kıvamda olmalı kekimiz. Ben kekimi iki şekilde hazırlayacağım. Tek hamurdan iki çeşit kek olmuş olacak. Bu sayede bu lezzetli keki herkes yemiş olacak. Ee, kaplarımı fırın kabına yerleştiriyorum arkadaşlar. Bazen e, sade seven oluyor. Bazen çok malzemesi bol kek istiyorum diyenler oluyor. Onun için tek hamurdan, yani ayrı ayrı hazırlamanıza gerek yok. Tek hamurdan iki çeşit kek hazırlayabiliriz. Malzememizi ilave etmeden önce şöyle sade olan kekimizden e, hazırlayalım. Ben üç tanesini sade hazırladım. Geri kalanına malzememi ilave edip öyle dökeceğim kaplarıma. Şimdi geri kalanına malzeme ilavesi yapacağım. Dilediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Bir çay bardağı miktarı ceviz, bir çay bardağı miktarı kuru üzüm var. Kuru üzümlerimi güzelce yıkadım. Suyunu güzelce kurutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Daha sonra spatulamla güzelce karıştıracağım. Hepsinin karışması gerekiyor. Hamurumu kek kaplarıma pay ediyorum arkadaşlar. Bu arada toplamda on iki adet kek elde etmiş olduk. Ee, dilerseniz daha küçük kalıp kullanarak daha çok sayıda kek elde edebilirsiniz. Benim kaplarım biraz büyükçeydi.
Keklerimiz hazır. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum fırınıma yollayacağım. Üzerini biraz da damla çikolatasıyla süslüyorum. Dilerseniz e, dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. yüz yetmiş yüz seksen derecede pişirmenizi tavsiye ediyorum. Her fırına göre değişiklik gösterebilir. Kekimizin pişmesinden emin olduktan sonra fırında bekletmeden hemen alalım. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz, tarifim hakkında görüş, öneri, fikirleriniz varsa veya aklınıza takılan herhangi bir soru olabilir. Bunları yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, e, yorumlar kısmına da dilediğiniz e, yorumu veya sevdiğiniz emojiyi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz yeni paylaşımlarımdan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kekimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. E, mutlaka sizler de deneyin. Özellikle çocukların beslenme çantası için çok ideal oluyor. Oldukça güzelce pişti. Şimdi sizler de iç dokusunu göreceksiniz. Harika bir şekilde kabardı. Çok da güzel, e, lezzetli bir kek oldu arkadaşlar. İç dokusunu da görüyorsunuz. E, ilave ettiğim bütün malzemenin eşit bir şekilde kekin her yerinde, e, keki yediğinizde ağzınıza gelebilecek. Ben videolarımı hazırlarken bütün detayları en net şekilde vermeye gayret gösteririm. Ee, daha sonrasında süreyi de çok minimuma indiririm ki sizler izlerken sıkılmadan izleyin arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.